İlçemiz sınırlarında ruhsatsız tespit edilen iş yerlerine gerekli işlemlerin yapılması yönünde Zabıta Müdürlüğü'ne gerekli bilgileri aktarmaktayız. Ayrıca ilgili mevzuatlar kapsamında değerlendirilmek üzere İtfaiye Müdürlüğü ile yazışmalar yapılmaktadır.
iki bin beş yüz elli dokuz sayılı P V S Kanunu'nun altıncı maddesine istinaden umuma açık istirahat ve eğlence yerlerine, e, ruhsat ve mevzuat hükümlerine aykırı olarak işletildiği tespit edilen yerlerimize idari para cezası uygulamaktayız. Amacımız cezadan ziyade vatandaşlarımızın huzurunu ve kamu düzenini sağlamaktır.